iki bin yirmi dörtte nüfusu en hızlı artan şehirler hangileridir?
Tekirdağ bir milyon yüz seksen yedi bin yüz altmış iki ile yüzde on yedi virgül birlik artış. Kahramanmaraş bir milyon yüz otuz dört bin yüz beş ile yüzde on beş virgül beşlik artış. Muğla bir milyon seksen bir bin sekiz yüz altmış yedi ile yüzde on dört virgül birlik artış. Gaziantep iki milyon yüz doksan üç bin üç yüz altmış üç ile yüzde on üç virgül dörtlük artış. Kocaeli iki milyon yüz otuz bin altı ile yüzde on iki virgül sekizlik artış. Sakarya bir milyon yüz on bin yedi yüz otuz beş ile yüzde on bir virgül dörtlük artış. Hatay bir milyon beş yüz altmış iki bin yüz seksen beş ile yüzde on bir virgül üçlük artış.
Sizce bu artışların sebebi nedir? Yorumlarınızı bekliyorum.